Başlattım.
Lanet olası kanala düştük. Ben
Bana bir baktı, beni bir gördü, beni bir süzdü.
şuradan geçiyorduk biz. Bu düldül. Biz düştük oraya. Çıkaramıyor. Düldül çıkmıyor. Ben çıktım. Ben kurtuldum. Bizim çoluğumuz var, çoluğumuz var. Haberci beyefendiyi çağırın. Gel. Bak beyefendi. Bizim çoluğumuz var, çoluğumuz var. Şimdi kanalizasyonun müdürü. Biz bak. Şu oradan geçiyorduk. Biz oraya düştük düldülle. Ama ben çıktım yani ben kurtuldum oradan.
Düldül.
Bu düldül bu. Bu lanet olası kanala düştük biz. Bu düldül.
Bu düldül.
Bu düldül çıkmıyor. Neyse ben düştüm. Kurbağa ah dedi orada. Temizlemiyor musunuz? Memur bey. Şimdi biz oraya düştük. İnsan oraya bir korkuluk yapmaz mı? Çerçeve yapmaz mı?
Orospu çocukları.
İşte oraya yapmıyor. Olmuyor işte böyle müdür bey.
Olmayınca.
Olmayınca olmuyor.
Siz kanala düştünüz. Sen düldül.
Bu düldül. Bu benim düldül oluyor.
Sen düldül.
Biz bununla iş yapıyor.
Düldül? He.
Biz geliyorduk karanlıktı.
Pazarlıyor beni.
Ben bunu işideyim.
Kaynım bana atladı.
Muhittin'in yanında ben pazarlarım. Ben bilmiyorum yani. Neyse memur bey oralar.
Kaynım bana oradan oraya attı. Bakkal bana çullandı. Oradan kayınpederim bana çullandı. Ondan sonra bakkal ona, o ona, ondan sonra hepsi bana.
Şimdi bak bir dakika. O bakkal.
Sesimi duyun.
Bakkal bak memur bey. Memur bey şimdi biz. Şimdi bu halimiz ne olacak bizim? Biz düştük oraya. Şimdi çoluğumuz var, çoluğumuz var, çoluğumuz var. Şimdi
Ama patladı.
biz sakin ol Nazlı.
Ha, kaynım bana atladı. Pazarlayamayacaklar beni.
Nazlı benim dur sakin tamam. Şimdi biz düştük nasıl olacak? Biz çıkamadık. Çıktık ben çıktım düldülü de çıkaramadım ama.
Yüzünü kapat.
Ama biz çıkaramıyoruz. Düldülü çıkaramıyoruz.
Amına.
Amrom. Ondan sonra amrom.
Kaynım yine bana atladı orada.
İşte düldül orada kurbağa çöktü.
Abi.
Kurbağa lak dedi orada bir. Amrom.
Ondan sonra kurbağaların hepsi birleşti, bana tecavüz ettiler. Sesimizi duyun. Esra Ceyhan'a çıkacak, sesimi duyman.
Biz bunları çıkacağız yani.
Yetkililer sesimi duyun.
Olmuyor işte böyle memur bey. Memur bey ne?
Bana koca bulun.
Yani biz Esra Akın,
Bana koca bulun. Everin beni. Everin.
biz yeni bir umuta falan çıkacağız. Bu yani bu olmuyor işte böyle memur bey. Olmayınca olmuyor ama.
Evet.
Ondan sonra memur bey. Şimdi memur bey nerede?
Bakkal da sikti beni.
Oraya şey mi gönderdiniz memur bey?
Bakkal da orada bak, görürsün bakkalı.
Şimdi ne olacak bizim bu halimiz memur bey?
Bakkal tecavüz etti bana.
Şiaç.
Oradaki bakkal arabasına attı beni götürdü.
Hiç saygı bu nasıl?
Şöyle soktu şak etti böyle.
Çekeceksin emaneti, bozacak mı adalet, bu ne olacak şimdi böyle?
Yani yedi tatlıyı sikti beni.
Ondan sonra
He, o dedi niye sikiyorum ben dedim tatlıyı yiyip yiyip dedim dedi yiyeceğim tatlıyı sikeceğim çatlıyı dedi.
biz
Çata çata sikti ben. Ama her yerimi ayırdı ayırdı.
onların şeyi anlat onları sonra anlatacağım ya.
Sus sus sus.
Ulan sonra anlatacağım.
Koltuk altımı sikti, oramı sikti, kulağıma bile soktu. Bu kadar küçük bir zevk de alamadım.
Şimdi biz
Tecavüz etti de bir şeye de yaramadı.
buranın adaleti yok mu? Amrot adalet yok.
Bu yanımdaki bile sikemiyor beni. Adam şu kadarcık sikine sikti beni.
Şu kadar ya. En son yeni bir umuta çıkacak. ATV var, Show Fox var. Onlara çıkarım, bize yardım etsinler orada.
Esra Erol'a çıkacağım. Koca bulacaklar bana.
Orada ben seni satarım yine. Orada alışverişimizi yaparız.
Evet. Evet.
Ondan sonra şimdi gidelim mi biz?
Gitmeyelim.
Şu kanala düştüğümüzü mü anlatalım az daha?
Evet anlat onları.
Onu da yardımcı olsunlar bize.
Olsunlar.
Ondan sonra yani şimdi memur bey.
Araba geldi.
Çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çoluklarımız var. Şimdi çoluğumuz düşse kocamız da yok.
Kocamız yok ama kocamız yok. Bunun var benim yok.
Ben
Var da doyuramıyor beni.
olmuyor işte. Yetersiz bakiyeymiş. Niye doktorlar öyle dedi. Neyse o konuları geçelim mi önce?
Kısır kısır.
Yani bildiğiniz gibi yani çıkmıyor şuradan.
Döl fışkırtmıyor.
Olmayınca olmuyor. Neyse memur bey gitti mi?
Bu travesti sesi ondan böyle kalın çıkıyor.
Ben yani ya şimdi ondan bana şey yapamıyorlar ya.
Ondan koca bulamıyor bu.
Ben çık yani Bülent Ersoy gibiyim yani anlayacağınız.
Evet bu öyle.
Bu zaten kendinden geçmiş.
Ben doğuştan ben Fatih Yüreğim ben.
Bu şiir.
Doğuştan onun gibi.
Sanalda pek şiirlerde.
Evet.
Facebook'umuz yok.
Evet.
Bize Facebook aç.
Ondan sonra şiir <clears throat> yani usta şimdi biz düştük de biz büyük büyük biz çıktık.
Bize Facebook aç. Bize Facebook aç.
Ama akşam ama gündüz biz çıktık. Yani insan oraya bir korkuluk veya çerçeve yapmaz mı? Şimdi ne olacak biz?
Pimape. Pimape. Pimape.
Bu düldül çıktı ama. Ben elinden tuttum çıkardım düldülü.
Beni çıkardı orada.
Ama kurbağalar vah demediyse vah dedi yani. Ben
Orada piranalar götümü emdi orada benim.
oraya yani kanala düşen adam olarak biz böyleyik. Yani şimdi Biz gidiyoruz. Yeter amına koyayım.
Beni sikeceksin mi kameraman?
Yürü gidelim. Biz gidelim.
Dur beni sikmeden bırakma git sen. Sen git beni sikecek kameraman sen git.
Gel. Beni sen mi iteledin? Ne oldu ya?
Biz gidiyoruz.
Ama var ya, amma akşam amma akşam amma gündüz bu haberi, ya haber demişsin, bu sayfanın ilk başında görmezsem şerefsiz sıpasıyım, kan davası açarım.
Beni Facebook'tan bul. Kan davası açarım amına.
DHPKÇ'ye üye ederim sizi. Diyor.